Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sesli videomuzun ikincisini çekiyoruz. Ama bu sefer farklı bir videodayız yani. Dungeon'ları bitirme serisinde değiliz. O sonra gelecek. E, bu videoda şu görevi bitireceğiz. Nerede o? Photograph Rare Species. Ne varmış bunda? E, Share a Photo. Megalosaur, Unicorn, Titan ve şu balina herhalde. Şuradan implantlarımızı alalım. Şu aşağıdaydı sanırım. Diğerlerinin implant çıkmadığı için kendimiz bulacağız. Burada Unicorn ve Megalosaur'un şeyleri var zaten. Ee, şu, niye alamıyoruz şimdi? Şunu bıraksak. Ha, ağırız ondan. Ne atabiliriz? Şunu atalım. Biz niye bu kadar ağırız ki? Ne var bizde? Ha, şey alalım şuradan Amber'le Leg Day. Bu arada çok hızlı başladım video sanırım. Şunları alalım. Sonra şey Titan'la Titan'ı ben hapsetmiştim bir yere videodan önce. İnşallah yok olmamıştır. Yoksa video iptal bile olabilir yani şimdiden. Nerede? Şu Pitera'yı da alalım. Buluruz şeyleri diye. Şuradan hemen bir şey yapalım. Sonra geri öldürüp zaten alırız. Şuradan şunun fotoğrafını çekeceğiz. Dur bakalım sen. Tamam. Fotoğraf çekme işlemi de bir oldu mu? Heh, oldu. Şimdi seni nasıl öldüreceğiz? Şöyle tekleyelim direkt. Çok kasıyor abi. <clears throat> Sesime ne oldu lan? Oğlum ben uzaktan mı ses kaydı alıyorum acaba? Bilmiyorum da. Çok az gibi gözüküyor ses şeyde. Kayıtta. Sesim de bazen bir detone gibi oluyor. Unicorn'u yaptık abi. Şimdi Megalosaur'da. Ulan bir dönse var ya. Çok hızlı konuşuyorum galiba. Unicorn yaptık, Megalosaur. Ama bunu öldürmek biraz sıkıntı olacak. Aslında olmaz ya. Uyuyacak şimdi zaten. Sabah ya. Şöyle bir fotosunu çekelim. Çek artık. Tamam. Bunu öldürmek biraz sıkıntı. Abi bunu bu kalsa mı ya sanki? Neyse bu kalsın, biz Ptera'yla gidelim. E, bunun şeyin spam olma, balinanın spam olma yeri şey. Direkt bizim evin yanı zaten. ona yetmişte falan spawn oluyor. Direkt ineriz şuradan buluruz.
üç dakika oldu lan. Çok hızlı videonun <laughs> yarısı bitti. Oğlum dondu ya. Çok sıkıntı ya. Sıkıntı kardeşim ya. Hadi lan. yetmişe ona gideceğiz şimdi. Bir scuba mı alsaydık? Neyse direkt buluruz herhalde ya. Direkt spawn'ına gidiyoruz çünkü. Şöyle sudan devam etsek mi? Pitara'yı nereye bırakalım? Pitara'ya bir G, e, golden şey verelim. Golden tasmalı. Ya da metal verelim direkt. Şimdi yanımda yokmuş G C. Tamam, suya atladık. Allah. Şimdi bulmak bunu biraz sıkıntı olacak gibi. Bunun spam yeri normalde burası abi. Oğlum çok sıkıntı. İnşallah boğulmayız. Bunun spam yeri normalde buralar işte. Ama şimdi nerede acaba? sekiz altı yetmiş. Uzaklaştık gibi de. Bence bunun mega... Allah. Peşinde. Nasıl? Ben bundan nasıl kurtulacağım lan? Hiç silahım yok yanımda. Oğlum. <laughs> Öleceğiz lan. Şeye bak, oksijene bak. Sanırım geberdik. Hadi lan hadi. Ulan var ya. İnşallah ölmeyiz. Haydi bakalım. Öleceğiz gibi de. Neyse. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Az kaldı. Tamam ya, ölmedik, tamam. İyi bari. Biraz şöyle şu ses kaydını. Heh, böyle alsam daha iyi olur. Sesim geliyordur inşallah şimdi. Megalodon yine geldi. Allah'ın belası. Aha orada. Çok iyi be. Ama şu Megalodon'dan kurtulmamız lazım. Çok iyisin aslanım. Direkt ona mı gitsek ya da karaya mı çıksak? Bence burada bulmuşken hiç kaybetmeyelim. Şundan nasıl öldürelim biliyor musun? Metal oku alalım şuraya. <laughs> Direkt roket atar mı? Direkt metal okla tık diye öldürelim. Neredeydi abi? Unuttuk. Hayda. Ulan gözükmüştü ya. Yok olmadın değil mi? Gözükmüştü de. Neredeydi ya? Ulan çok donuyorsun be.
Abi nerede? Yemin ederim gözüktü ya abi. Gözükmedi mi? Heh şurada aslanım benim. Biz bunun fotosunu nasıl çekeceğiz ya? Baya büyük. Şeyi açtım yanlışlıkla, denetim merkezini. İnşallah ses kayıt güzeldir. Abi Titan'ı bulmak da en zoru gibi olacak ya. İnşallah o hapsettiğim duruyordur. Hadi bakalım, bunun da bir fotoğrafını güzelce çekelim. Insta'mıza atalım. Fotoğrafını Insta'ya atalım şimdi. Ben bunu buldum diye. Oldu, çok güzel oldu be. Şimdi tek... Ha, şurada tamam. Pitera'mıza gidelim. Sonra Titan'ı da o hapsettiğimiz yerde bulursak kaç görev kalmış oluyor da benim oksijenim bitmiş. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Hayır, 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 hayır. Ölmedik be as. Ananı. Lan oyun donma. Hayır. Oğlum oyun dondu diye öleceğiz ama. Do ölmememiz lazım. Pitera neredesin Pitera? Pitera gel. Öldük oğlum, öldük. Oğlum çok kötü, çok kötü. İnşallah ölmeyiz. Ben öleceğimi düşünmüyorum zaten. Bizi öldürecek burada bir şey yok. Şu mantis. Bence direkt kare. Abi şimdi bize bulaşacak bu ya. Vallahi. Keselim şunu direkt. Nerede? Heh, gel. Gel, biz de seni bekliyorduk da oyun dondu aslında. Abi hiç sevmiyorum şöyle olunca ya. Bir de ölüp tekrar doğarsak en baştan başlamak zorunda kalacağız. Ulan oyun dondu, bir daha açılmadı. Heh tamam. Bir tane daha hazır şurada zaten. Gel. Kolay bitti lan video sanki. Gel artık Pitera. Gel. Bin. Abi ben ona nasıl bineceğim şimdi ya? Ya mal mısın? Binmem lazım benim buna. Ulan. Heh, bin, bindim, binemedim. Ulan. Ya amına. Heh, bindim. Tamam, şimdi Titan'ı hapsettiğimiz yeri bulmam lazım ama neresi olduğunu bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim. Şundan içelim biraz. Kaç dakika oldu? on dakika, dokuz dakika olmuş. on dakikada bu video biter gibi. Sonra birkaç tane daha mı şey yapsam, dungeon yapsam? Yok ya. Sonra dungeon serisine devam edelim. Bu arada telefonu ananı avradını, ananı avradını attı ya. Of. Kesin gidecek. Ta o suyun içinde başlatacak amına koyayım ya. Çok kötü. Çok kötü oldu bu. Vallahi çok kötü oldu. Ben de diyordum videoda bir aksilik yok. Al amına koyayım. Al, oldu işte ya.
Amına koyayım. Bekliyoruz hala, bekliyoruz. Tamam. Play Ark. Don't forget to eat diyor. Oğlum şimdi suyun altına başlatmasın bu ya vallahi. Hadi lütfen. Güveniyorum sana, hadi. Hadi. Bekliyoruz hala, bekliyoruz. Bekledim. Bekledim seni. <laughs> Şarkı söylüyorum ya. Sesli video çekmeye biraz alıştım gibi sanki. Oha amına koyayım, bu ne? Nereden başlattığına bak Allah aşkına. Allah aşkına ya. Pitera nerede? Neyse Pitera'yı binip bir şey yapalım. Gelsin Pitera'mız. Gel artık. Hacı gel. Tam gelirken binmem lazım. <laughs> Bizim elin hassasiyet. Şimdi şu, burada öldürdüğüme göre şu tarafta biraz. Şöyle gidelim. Şöyle suyun yakınında bırakalım. Şöyle bırakalım. Park ettik. Şimdi o elemanı bulmamız lazım. İnşallah yok o. Aha burada, tamam. Çok iyisin aslanım. Çok iyisin aslanım. Çok iyisin aslanım. Böyle çeksek <laughs> sayar mı lan? Hiç suyun dibine gitmedi. Sayarmış. Ben ne diyordum işte, tam aksilik nerede? Al işte. Pitera hayır, yapma onu, yapma onu. Benim sana binmem lazım. Ulan var ya. <laughs> Gel. Heh, tamam, çok iyisin. Şimdi tekrardan bulmamız <laughs> lazım. Yine oyundan atmasın da abi. Bence keyifli bir video olacak gibi ya. Sarar, izlenir. Kaç görevimiz kalmış bu arada? Göremiyoruz. Tüm görevler bitecek bu arada, böyle tek tek bitireceğiz. Şu an Alpha Rex bulmam lazım. Onun dışında bir şey bilmiyorum vallahi. Şöyle gidelim. Yavaştan şu sahil kıyısında arayalım zaten. Kocaman bir şey. Hapsettim böyle kapıların içine. Buluruz herhalde ya. Hadi. Ha burada. Evet, buradasın aslanım benim. İşte budur. Burada. <laughs> Oğlum ne oluyor? Adam tuzaktan çıktı. Ben bunu nasıl çekeceğim? Kafasını mı çekeyim? Oğlum bizim... Ne yaptı lan bu? Kafasını çekmemiz lazım değil mi? Pitera gel. Pitera nerede? Heh, şurada.
Oğlum adam çıktı. Yerinden çıktı adam. Na, neresini çekmemiz lazım bunu? Şöyle inelim. Mount'un üstünde olmuyor değil mi? Tamam. Bence bu iyi. Ama niye saymıyorum ki şimdi yani? İlla uğraştıracak değil mi abi? Abi burada da raptorlar. Lan. Lan. <laughs> Hayır ya. Heh, oldu oldu tamam. Bu video, bu görevimiz burada biter. Yes be. Abi var ya, bu görevi yapmak için nelere katlandım nelere. Dö- dört tane yeni ananı avradını raptorlar gidin ya. Ha, hile açabiliyoruz şimdi, tamam. Fly, <laughs> her şey aç. Her şey aç. Gelin şimdi. Zınk. Var mı başka bana yan bakan? Sen dur, sen dur. Sen dur kardeşim. <laughs> Oğlum sıktım yanlış. Artık fotoğraf görevi bitsin. Evet abi, şimdi ne kalmış? Dungeon. Abi Alpha Rex lazım sadece. Bir de abi tüm bu ee, kaşif notlarını bulmamız lazım. Hadi bakalım şu drop'u da alalım, sonra videomuzu bitirelim diye düşünüyorum. Seviyorum, seviyorum sizi. Seviyorum. Konuşamadım ama. Ulan şu orospu drop da var ya. Hadi be hadi şuradan bir... Heh, ver bakalım. Ya bu ne amına ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlıktı. Yani bugün bu kadar bu videoluk. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Son iki görevimiz kaldı. Onları da bitireceğiz. Ve yani tüm görevler bitince ne oluyor ben onu bilmiyorum açıkçası. Ark'ın bitirmiş oluyorsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz.